Bakalım anne kedi uyuyor mu? Kızı. Prensesim. Gel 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 gel. Gel. Şansımızı emziriyormuş galiba ama. Gel bakalım bir. Gel. Gel. Evet, emziriyormuş. Emziriyormuş yavrum. Bakalım. Kızıyor musun bana? Tamam tamam tamam. Tamam bebeğim. Güneş var, çok yavruları göremiyorum arkadaşlar. Yani siz göremiyorsunuz ama. Gel. Gel Tombiş'im, gel. Gel. Gel, tamam. Tamam, kızma kızma kızma. Bebeklerini görsünler, kızma. Güzel bebeklerini görsünler, kızma. Gel gel. Yaklaşmıyorlar bana. Şöyle yakından görün. Üçüncü görünmüyor tabii. Kafası o tarafta. O tarafa uzandı, yattı. Biz anne kedimizi bir yemeğini verelim. Ondan sonra bir yavrulara bakalım. Tıslıyorlar bana bak. Bana tıslıyorlar, tıslıyorlar. Bana bakın. Tıslıyorlar bana. Maşallah çok iyi görünüyorlar bakın. Tosun gibiler. Tıslıyorlar bana ama. Anne kediyi seviyorum. Şu an hırıltısı ondan geliyor. Buraya bakın. Tamam. Anne kedinin yemeğini verelim. Yavrular da çıkacak sanki. Yemeğini dökelim. Tamam tamam. Şöyle bakın. Yavrular da çıkacak gibi duruyor ama. Bakalım çıkacaklar mı? Çok güneş var. Şöyle yavrulara bakalım. İkisi de burada. Bu da burada. Oyun oynuyorlar. Anne kedinin yemek yemesi yeterli arkadaşlar. Daha süt alıyor bunlar. Şimdi yemeseler daha iyi olur. Yani bu mamayı yememeleri daha iyi. Çok küçükler daha. Gayet güzel bakıyor bakın. Tosun gibiler maşallah.
Bakın size bu kedinin hikayesini anlatayım. Bu bebişin. Bu bebişin de hikayesini anlatayım. Bu hastaydı, iyileşti. Bu çok hastaydı arkadaşlar. Bir darbe almıştı. Yani yok, şimdi anlatırsam çok üzülürsünüz ama bir darbe almıştı, öyle söyleyeyim. Uzunca bir süre burada yattı. Şimdi çok iyi. Gel sana da yemek vereyim, gel. Gel, gel, gel. Gel, beraber yiyin siz, gel, gel. Burada da bir kedimiz var. Beraber yesinler, gel. Gel, gel, gel. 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 Evet. Hadi beraber yiyin. Çok güzel, çok güzel. Aferin. Aferin kızım. Kızımız akıllı arkadaşlar. Sorun yok. Problem yaratmıyor. Anne kedi yalnız bunları fark ederse ortalık karışabilir. Bir bakalım, anne kedi sorun yaratırsa yemeklerini uzaklaştırırım. Hadi yiyin. Bakın bebeğin biri çıkacak. Bebeğin biri çıkacak. Tamam. Yapma. Bakalım bir. Bunların yemeğini ileriye götürürüm arkadaşlar. Anne kedi sorun yaratmasın. Gel, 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 gel. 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 Siz burada yiyin. Burada yiyin. Anne kedi problem yaratır. Anne kediyi doyuralım. Doymadı bu. Tamam, çok güzel. Anne kedi çok acıkmış arkadaşlar. Bunu kapatalım, güneş değmesin. Şöyle bakın son kez. Şöyle bakalım. Güneş değmesin arkadaşlar. Yazık. Sen tısladın bana az önce ama. Tamam. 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 Anne kedi yemeğini yesin arkadaşlar. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Bu kadar yeterli.